Akşam suyuna geldim yine. Her an üstüme bir paraşüt düşebilir. Hop. Bak paraşüt düşebilir dedim ama paraşütçü bana çarpabilir diyecektim. <laughs> Akşam suyuna geldik bugün. Güzel denizlere gireceğiz. Geliyor bir tane daha. Aslında bu paraşütler için bir pist yapılması gerekiyor. Burası çok sıkıntılı insanların geçtiği bir yer ama hop. Varsın be. Keyif abi. İnsanlar dağdan uçuyor. Var mı başka? Şurada da var. Manzara çok güzel ama. Akşam suyuna girdik. Mis gibi tertemiz. Şimdi yola çıkıp evime gideceğim. Sporumuzu da yaptık şükür. Eve doğru gideceğiz. Hadi bakalım.